Sayın Özcan.
Başkan,
Dur dur dur. Dinleyeceksin şimdi. Ver abi.
Hatip defalarca ismi zikretmek suretiyle
Ha bir de şunu görün, biz sizden gelen belgeyi yere atmıyoruz.
Sayın milletvekilleri, Sayın Özgür Özel, konuşmacıyı duyamıyorum lütfen.
Siz yapıyorsunuz ya, biz yapmıyoruz.
defalarca değişik e, şekillerde sataşmada bulunmuştur. Müsaadenizle altmış dokuza göre söz istiyorum.
Ya adab dersi verecek durumda değilsiniz.
Buyurun iki dakika.
Gözünüz.
Sayın Enç.
Hayatımda dinlediğim en utanç verici ve içinde birden çok yalan olan konuşmalardan bir tanesi. Bir, arkadaşlar bilesiniz diye söylüyorum. Adı geçen sanıklardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim demiş savunmasında. Baktık kayıtlara, iki yıl önce bu adamın utanç verici faaliyetlerinden dolayı partiyle ilişiği kesilmiş. Haberiniz dahi yok bundan. Yazıklar olsun, doğru dürüst araştırın. İkincisi, Düzce İl Başkanımız Zekeriya Tozan'ın ilk il başkanlığı değil. Bundan altı yıl önce de partinin il başkanıydı. Bunu Düzceliler bilir. A K P'ye adaylık başvurusunda bulunan kendisi değil, bacanağı, bunu dahi bilmiyorsunuz. Doğru dürüst araştırın bari. İkincisi ve daha önemlisi, bunlar üzerinde de çok durmuyoruz. Biz diğer sanıkların hangi partiye mensup olduğunu da araştırmış değiliz. Bizim söylediğimiz şu, arkadaşlar ayıptır, yazıktır, günahtır. Sanki bu yapılmış utanç verici saldırıya sahiplenir şekilde konuyu başka mecralara çekmeye çalışıyorsunuz. Bu saldırıyı yapan A K P'li olsa ne, M H P'li olsa ne, C H P'li olsa ne, H D P'li olsa ne. Ayıp, bunlar insan değil, insan değil. Neyine sahip çıkıyorsunuz? Neyine sahip çıkıyorsunuz?
Sayın milletvekilleri.
Neyine sahip çıkıyorsunuz? Böyle bir rezillik olabilir mi? Sizi, sizi var ya, özellikle Düzce milletvekillerine, bütün Düzce halkına şikayet ediyorum.
Sayın milletvekilleri.
Ayıptır bu yaptığınız, utanç vericidir. Siz bu konunun niye araştırılmasını istemiyorsunuz biliyor musunuz? Bu konu araştırılırsa enine boyuna altıdan A K P çıkar, A K P'nin yöneticileri çıkar. Belki bazı belediye başkanları çıkar diye korkuyorsunuz.
Sayın Aşkın Bak.
Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu korkuyla yaşayamazsınız. Bu korkuyla yüzleşeceksiniz. Yargıya ne kadar baskı yaparsanız yapın, Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği olarak da bu davaya müdahil olacağız.
Hayır hayır.
Sonuna kadar takip edeceğiz. Ve, ve burada yaptığınız konuşmadan dolayı bu olayın iç yüzü ortaya çıktıktan sonra utanç duyacaksınız, utanç. Yüzünüz kızaracak burada özür dilemek için geldiğinizde. Ayıptır, yazıktır. Düzce halkı adına sizi kınıyorum, lanet diyorum, ayıptır.